Perişan olduk yani. Bu metronun açık, bu inşaatın uzaması. Yani dört gözle onu bekliyoruz.
Uzun süre tabii beklendi çünkü bir kaynağı yoktu. Sıkı bir öz kaynak ayırdık buraya. Kalan kısmı ile ilgili de Allah'ın izniyle süreci toparlayıp burayı bir an önce İstanbullu'ya hediye etmek istiyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2016 yılında yapımı başlayıp yarım kalan ve yıllarca beklenen Dudullu Bostancı metro hattının açılışı için geri sayıma başladı.
Metroya ihtiyaç vardı. Şimdi de inşallah bitecek. Buradan her yere ulaşım sağlayacağız.
İnce işleri ve kumanda merkezi %25'ten %90 küsürlere geldi. Hattımız %60'lardan %90 küsürlere geldi. Bostancı Otoparkımız kazıları bitti. Şu an betonarmeleri dökülüyor. Kozyatağı'nda kazı hızla yeniden başlatıldı. Hattın açılış hedefi için devam ediyor. Araçlarımızın hepsi imal edildi, sahaya getirildi. Behiç Erkin depo sahamızda orada araç testleri önemli bir kısmı tamamlandı. Araçlarımız hattımıza da girip testler yapıyor.
Dudullu'dan binen vatandaş Bostancı'ya kaç dakikada ulaşmış olacak?
Yaklaşık 21-22 dakikada ulaşmış olacak.
Bostancı'da oturuyoruz biz de. Dudullu'ya gitmek için bayağı vesait vesait değiştiriyoruz. İnşallah bir an önce açılır.
14.3 kilometre 13 istasyondan oluşuyor. Anadolu yakasının entegrasyonunu, erişilebilirliğini arttıran bir proje bu. Sahilde Bostancı'dan Marmaray'la, deniz yollarıyla, otobüsle bir entegrasyonu var. Kadıköy, Kartal, Tavşantepe'de Kozyatağı'nda bir entegrasyonumuz var. Burada çok büyük 2000 araçlık bir otoparkımız var. Dolayısıyla insanlarımız bu otopark araçlarını bırakıp buradan Raylı Sistem Network'üne çok rahatlıkla katılabilmiş olacaklar.
Kozyatağı'ndan inip shuttle'a binmek zorunda kalıyorum. Eğer arasında bir entegre olursa ben böylece direkt aktarma yapıp oradan geçebilirim.
İnşallah bu sene açılacak dediler. Çok sevinçliyiz.
16 milyon için çalışıyoruz.